Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar, selamun aleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Yeni haftaya başlarken böyle yabancıların ilgisinin arttığı şirketlere bir bakalım. Yabancılar bu on dört günlük süre zarfı içerisinde hangi şirketlere yatırım yaptıklarını, hangi şirketlerde pozisyon açtıklarını ve e, yabancıların ilgisindeki hisselere bir bakmak istedim. Umarım hepimiz için güzel bir hafta olur. Şimdi ilk etapta baktığımızda Coca-Cola hissesini ciddi anlamda topladıklarını görebiliyoruz. İlk sırada Coca-Cola e, hissesi varmış. E, özellikle yani biz Temmuz ayı içerisinde bakıyoruz. Yani bir Temmuz ile on dört Temmuz arasında bu on dört günlük süre zarfı içerisinde e, borsanın açık olduğu yaklaşık bir on günlük bir süre var. Bu on günlük süre zarfı içerisinde yabancıların en fazla alım yapmış olduğu şirket Coca-Cola'ymış. İkinci sırada Turkcell'miş. Enka'ymış, Doğaç'mış, Aksen var, Türk Hava Yolları var, Logo var, Aghol var, Medical Park var, Mavi var, Canta var, E G O var, Odaş var, Fener var, Kiler Holding var, İşGO, Kızılbük, Garan, Singeo, Karsan, Tukaş, Seleç, Nuthol, Gübre Fabrikası, Ecelci, Gesan, Kerevitaş, Yataş ve Şok Market gibi şirketlerimiz varmış. Yabancılar bu şirketlerde pozisyon açtıklarını görebiliyoruz. E, yabancıların ilgisindeki hisseler bunlarmış. Böyle aşağı doğru geldiğimde de e, sizler belki hisselerinizi görmek isteyebilirsiniz. Şunlara bir bakabilirsiniz. Şöyle aşağıda böyle yeni yetme şirketler, güzel şirketler de var. Yok da değil. E, bir de bu süre zarfı içerisinde iki ilgili tarih arasında yabancıların en fazla lotunu yükselttiği şirketlere bir bakalım. Bu da bizim için önemlidir. Şimdi yaklaşık bir aylık e, Odaş e, hissesini, Türk Hava Yolu hissesini bir iki aylık süre zarfı içerisinde sürekli topladıklarını görebiliriz. Yine aynı şekilde e, bizim e, bu on günlük süre zarfı içerisinde Temmuz ayı iç, e, içerisinde ODAŞ'a en fazla e, yatırım yaptıklarını, lotlarını en fazla e, yükselttiği şirket olarak karşımıza çıkıyor. İkinci sırada Türk Hava Yolları. Akifki varmış, Turkcell, Martı, Kiler Holding, Karsan, Peker Gayrimenkul varmış. Bir sürpriz şey olabilir mi? Bir flama görüntüsü var. O flama görüntüsü bence güzel bir görüntü. Kırılır ise takip edin. Kalsiyum varmış. Koleksiyon kalsiyum diyoruz. Güzeldir. Kiler Gayrimenkul, e, Kerevitaş, Gleyho, Galatasaray, Tukaş, Vesbe, Şişe, Huner varmış. Trabzonspor, Bobet, Mipas, İşfin, Pınsu, Penguen Gıda, Bimaş ve Enkai e, gibi şirketler var. Hemen böyle aşağı doğru geldiğimizde e, sizler de elinizdeki şirketleri görebiliyorsunuz. Burada e, genel itibariyle İlk otuz tane şirket bizim için idealdir. En fazla lotlarını artıran şirketler de bunlardır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.